Ya da siz böyle bir deneyim yaşadıysanız aslında bunun sadece merkezi tek bir noktadan kaynaklanan bir yansıma olduğunu fark eder ve o yansımanın içine girdiğiniz zaman orada bir hiyerarşi yoktur. Tek bir bütün yapı vardır. Konuşabiliyoruz değil mi? O organların arasındaki merkezi bilinç zaten tek olduğu için her şey birbiriyle bağlantılı. Yani sizin evrende dışarıda gördüğümüzü zannettiğiniz şeyler beyninizdeki bütün nöronlarla birbirine bağlantılı. Zaten benim beynimde katı madde olarak algıladığım, beynimin işte yağ ve sudan, proteinden oluştuğunu farz edersem bunların katı madde olarak olduğunu algıladığım yer bile aslında bir kod program üzerinden bu bilinç bana attığı için, yüklediği için algımı oluşturuyor. Varlık algımı oluşturuyor. Uzaktakiler de uzaktaymış algısı hissettiriyor. Kodu böyle yüklediği için ve burada beynine girdiğin zaman, yani bilince indiği zaman bunları